I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Ve evet, herkese çok selamlar. Malum birkaç gün önce gece birde canlı yayın açtık oğlum. Çünkü dakikalar içerisinde Bitcoin yirmi dokuz bin dolar seviyelerinden tak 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 yirmi dört bin dolar seviyelerine kadar yapıştı kaldı. Çok manyak bir geceydi. Belki beş yılda bir gel- görülebilecek bir olay olunca tabii canlı yayında pataküte hem bir yandan analiz hem bir yandan işte neler oluyor falan, bunları böyle soru cevap böyle bayağı olaya girdik. Şimdi moral bozmaya, endişeye asla gerek yok. Bak bu da Bitcoin'in yaptığı anlık sert düşüşler bak. Geçmişten bugüne bu düşüşler bir kere de yüzde otuz sekizlere varıyor ki yine biz iyi durumdayız bak. Geçmişte iki bin on altı, on yedi o zamanlar kendimiz çalıp kendimiz oynuyorduk. Fed Fed hiçbiri piyasada yoktu. Yani kripto piyasasını domine etmiyordu yaptığı ya da açıkladığı olaylarla. Dolayısıyla o zamanlar daha bağımsızdı. Şimdi bütün dünya piyasaları böyle çöküyor. Dolayısıyla kriptoların da birlikte çökmesi çok da büyük bir hikaye değil aslına bakarsan. Şimdi dolayısıyla gücümüz, heyecanımız yerinde. Zaten Bitcoin madencilerinin yaptığı hesaplamaya göre Bitcoin'i seneye halving sonrası anca doksan sekiz bin dolar kurtaracak. Bitcoin doksan sekiz bin dolar olabilir mi? Rotasyonuna baktığımız zaman bence hiç de uzak seviyeler değil. Muhtemelen iyice Bitcoin satmaya o seviyeler gelmezse madenciler halving öncesinde gönülsüz olabilirler Bitcoin satmaya. Dolayısıyla şimdi bu videoda birazcık Bitcoin'den devam edeceğiz ve şimdi güvenme ve kendin doğrula sloganıyla Bitcoin kazanmanın kolay yolu diyen ve Binance'le işbirliği olduğunu ilan eden Gate, Phemex, M X C, Uniswap, PancakeSwap, HitBTC gibi borsalarda coin'i alıp satılan GoMining'i masaya yatıracağız. Üstelik birazdan anlatacağım açıklama kısmındaki linkten üye olup bu videonun yayınlanmasıyla birlikte ortalama iki haftalık bir süre olacak. O zaman madencilik alımlarında tam yüzde onluk bir indirim olacak. Gerekli linkler açıklama kısmında var kanka. Anlattıklarım tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Her zaman kendi araştırmanı yap, karar verdikten sonra ilerle ve her zaman yavaş yavaş gitmek lazım. Yani bir anda bam güm girmeden yavaş yavaş gitmek lazım. Başlarken kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz. Evet, welcome on board. Bam bam başlıyoruz. Gönder gelsin kankalar. Şimdi evet, madenciliği herkes için mümkün hale getiriyoruz diyerek dokuz farklı ver, dünya ülkede farklı veri merkezlerimiz var diyen, bunu açıklayan gomining daha önce pek yapılmamış bir şey yapıyor ve madencilik tesislerinin canlı kamera görüntülerini yayınlıyorlar. Şimdi böyle bir olay var. Burada tabii şöyle bir partnerler olarak da burada dikkatimi çeken Binance borsası, bak Our Partners diyor. Burada Binance'i görüyoruz. Yani videoya karar vermemin bir sebebi de buydu aslında. Binance, Bitmain'i görüyoruz ki Bitmain zaten Bitcoin cihazlarını üreten meşhur işte şirket. Yani Antminer cihazlarını üreten meşhur Bitmain şirketi ve Bitcoin Mining Council'ı görüyoruz. Güzel, güzel, güzel. Ve Binance borsası üzerinde zaten G M T'nin N F T'leri satılıyor bir yandan. Ama bizim olayımız Binance üzerinde satılanlar değil, kendi sitesinden satılanlar. Tabii Go Mining'in ana olayı N F T tabanlı madencilik. Burada madencilik dediğinde hani N F T tabanlı ya da bu dünyada artılar eksiler var. Artılar, kullanıcılar normalde şu an böyle aşırı zor olan madencilik, Bitcoin madencilik ekipmanını alma, bakımını yapma ya da olası sorunlarında yok işte Çin'e gönder, bir haftada gelsin, bir haftada tamiri yapılsın, bir haftada gitsin gelsin, ortalama bir aylık kargolama süreçleri falan bunları yaşamamasını sağlar. Bunlar güzel. Ama tabii bir yandan platforma sadece kullanıcı adın ve şifrenle bağlısındır. Platformda bir sorun olursa etkilenebilirsin. Yani bunlar yalan değil. Dediğim gibi artılar eksiler var. Dolayısıyla tabii kripto piyasasında her yerde var yani bunlar. Rahatlığı güzel. Tabii sen burada madencilik yapmak istersen madencilik gücünü temsil eden N F T'lerden almak gerekiyor. Şimdi platformun aslında iki tane ana ürünü var kanka. Birincisi gomining Token, tamam mı? Bu cepte. Diğeri de demin bahsettiğim N F T'ler. gomining Token zaten bak görüyorsun yani Gate, M X C, Uniswap, Exmo, LBank, işte PancakeSwap gibi borsalarda var. Hem Ethereum ağında E R C yirmi olarak hem de B N B ağında B E P yirmi olarak var. otuz bir milyon dolardan fazla market cap'i var buralarda. Bunlar bak şu an tabii yirmi sekize gelmiş. Bütün piyasalar inerken burada da öyle bir şey oluyor. Şimdi gomining Token staking yaparak stake geliri elde edebiliyorsun. Burada öyle bir olay var. Veya içerideki ödemeleri bu token'la yapıp alabiliyorsun istersen. Token bu arada Hacken tarafından da pardon CertiK tarafından hack, denetlenmiş. Bu birincisi. Ve burada zaten baktığın zaman işte bu denetlemede seksen üç nokta seksen dokuz almış. Bulgularda neyimiz var? Şurada dört tane bulunmuş. Bir tanesi çözülmüş yani hani. Ona baktığımız zaman durum böyle. Yani bir, burada bir sorun görmemişler. Şimdi ikincisi zaten birincisi iki ürün var. Birincisi işte mining şey, gomining Token tarafı. İkincisi zaten Bitcoin N F T madenciliği. Normalde Bitcoin cihazları karışık, yani kripto madencilik cihazları Bitcoin'e karışık işlerdir. Geleneksel madencilikte bakım, onarım falan bunlar yapılması lazım veya yaptırman gerekir. Ha, burada tabii böyle bir avantaj var. Böyle bir işte böyle bir olay yok. Sadece hani, e, burada mesela yüzde on bir bakım ücreti var diyor ve bu bir kişi buradan N F T aldığı zaman gerçek cihaz tabanlı bir işlem gücü aslında satın almış oluyor diyor ve satın alımdan sonra yirmi dört saat sonra madencilik gelirleri sisteme düşmeye başlıyor ve günlük olarak bunları alabiliyorsun diyor gördüğümüz kadarıyla. Şimdi burada baktığında aslında farklı tematik N F T koleksiyonları var. Kuzey, Doğu, Khabib N F T'leri var. Her bir koleksiyon aslında N F T'lerin bağlı olduğu data center'ı if-, ifade ediyor. Burayı if-, işaret ediyor. Burada işte şuradan mesela adım adım menüyü de inceleyelim. Mesela solda ne var? Marketplace var. Primary var. Secondary var. Mesela Primary'de direkt Go Mining'i sattı. Secondary'de istersen sen de o N F T'yi aldığın o işlem gücünü burada satabiliyorsun. Yani bu, bu da ayrı bir şey. İşte R O I''ler yazıyor. Ne kadar da mesela anticipated R O I diyor. Geçmişte yüzde kırk dört getirmiş. Şu an yüzde otuz üç diyor. İşte geçmişte yüzde yirmi bir. Bunlar tabii secondary'deyiz. Yani hani bunlar secondary olaylar. Hani primary zaten direkt Go Mining'i sattıkları. Burada tabii bunları test olarak da deneyebiliyoruz. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Mesela burada görüyoruz. Evet.
Tabii bu R O I'ler, yani Returning of Investment dediğimiz olay Bitcoin'in fiyatıyla da çok değişir. Yani burada Bitcoin'in fiyatı çok e, zıplasa, yukarılara gitse bu belki işte geçmişte yüzde elli beş, şimdi yüzde yetmiş diyebilir, yüzde yetmiş beş diyebilir. Dolayısıyla bunu birazcık Bitcoin fiyatıyla çok bağlı. Çünkü Bitcoin üretiyorsun. Şimdi burada böyle N F T'ler var. İşte N F T Game var, zaten birazdan bahsedeceğim. K Y C, Gomining Token alma var. Wallet Staking tarafı, hepsi sol tarafta oldukça basit bir menü var aslında. Şimdi evet kankalar, burada bu arada madenciliği ister solo ister madencilik havuzlarına dahil olarak yapabiliyoruz. Yandaki menüde zaten bunlar da var. Kayıt olma linkini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan kayıt olursan hemen iki hafta boyunca yüzde onluk bir indirim fırsatı var. Bu arada demin dediğim gibi satın almadan denemek istersek de denemek mantıklı. Şöyle bir şey var bak. Ben açıklama kısmına da koyarım da Testing Group A var, tamam mı? Şöyle bir linki sonuna eklediğin zaman Virtual Wallet geliyor. Yani biraz daha aslında kolay yapabilirlermiş ama şimdi burada mesela denemek için bir deneme kısmını göstereyim, bir normal göstereyim. Normal bir N F T'ye geldik kanka. Buradan seçtik. Tamam, buradan ben tabii MetaMask'ı da bağlamak lazım. Mesela bu yüz yirmi, yüz yirmi yedi Tether'miş. Bakıyoruz. Mesela evet. Mesela diyor ki Anticipated R O I, yani ortalama B T C şu an Bitcoin'in işte ödül kısmı, Bitcoin fiyatıyla baktığın zaman yüzde yirmi altı. Ya bunların tabii böyle yüzde seksen, yüzde iki yüz olması o biraz sıkıntı aslında. Onlar çok sıkıntı olur. Yani hani, hani it's too good to be true den-, denir ya, yani hani gerçek olamayacak kadar iyi. Bence öyle bir şey hiç gerek yok. Buradaki bence şeyler mantıklı, yani gerçekçi duruyor en azından. Hani böyle hani bir şey şilliyim işte böyle insanlar gelsin yatırım yapsın bilmem ne olsa, öyle bir durum yok. Öyle bir şey sezseydim yani şu bugüne kadar en azından şu an ben onu sezmiyorum. Sezseydim zaten bunu anlatmazdım burada. <coughs> Şimdi burada baktığın zaman işte, e, getiri yüz, yüz otuz iki demiş. Geçmişte yüz doksan sekiz, şu an yüzde otuz iki. Tabii dediğim gibi Bitcoin fiyatına göre değişiyor. Şimdi bunu mesela Virtual Wallet'ını almak istersek şurada ekranda da görüyorsun Buy Now yazıyor. Şimdi buna seç, bunu seçiyoruz. Ve sonra next diyoruz. Virtual Wallet geliyor. Tamam, buradan next diyerek ilerleyebiliriz. Sanal cüzdandan bunu yapabiliriz. İşte virtual'dan. Ama hani gerçek almak istersek de burada Buy Now diyoruz. Ee, şöyle geldik. Add Wallet diyoruz. Mesela MetaMask'e ekleyebiliriz. Durumlar böyle. Buradan da devam edebiliriz. MetaMask üzerinde al-, al-, alabiliriz. Yani burada U S D T, B T C vesaire var ama bence şurada direkt yani buradan halledebiliriz. Evet dostlar, durumlar böyle. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Evet, ka-, gerekli linkler açıklama kısmında. Bye bye.